Merhaba millet, Egeyle Minecraft oynuyoruz, hoş geldiniz. Yine Gökay'layız. Burada kuralların yanında duruyor. Bugün Vex'in klasik Super Hostile maplerinden birini oynayacağız. Çok vahşi mapler bunlar. <laughs> İşte bir tane <laughs> anıt tamamlamamız gerekiyor.
Vahşi.
Bunun için yünler kullanacağız. Yünü kendimiz üretemiyoruz. Sadece işte chestlerde bulup alacağız. Bir de işte şeyler var. Ne o? Metal bloklar falan var ama onu kendin craftlayabiliyorsun. İşte bunu oynayacağız bakalım. Bayağı zor olacak ama. Yapacağız. Başladı. Kural yok işte. Etrafı terk etme falan diyor. Denizden gitmeyeceğiz yani. Bu kadar. Gökay bu arada şey ya, sen biraz dikkat et kendine. Çok kıskananlar olmuş seni. Nazar değecek.
<laughs>
Ben de oynuyorsun diye.
Ya ne yapalım, bu şansa eriştik bir kere.
Şimdi bunları kim alacak?
İki fiş aldım ben. Sen
Bir map yapalım. Paper ben aldım. İki fiş de ben alayım.
tamam. Torçları aldım. Bir aldım da onu sen al.
Tamam. <laughs> Sen savaşırsın artık. Bir şey kaldı mı orada? Kalmıştır.
Sign ve fishing rod var. Hani ay,
O, onlar dursun o zaman fishing rod falan. Ya da yani şeye koysan fishing rod, bak şuna koy. Deniz kenarında dursun işte.
ne, gideceğiz ya. Burada durmasın. Niye dursun?
Şunu falan alalım da
Hı hı.
onları toplamak lazım, kaynak değil mi? Yani bakalım. Ben bu map'i bir daha önceden oynamıştım. Çok eski takipçilerim bilecektir. Böyle 2-3 bölüm oynamıştım. Sonra çok zor bu ya deyip bırakmıştım. Ama
Yine bir fail at, karşıya atlama izledik.
yok, suya atlamayayım. Ya bilerek suya atladım bu sefer.
<laughs>
İşte şimdi tekrar deniyoruz. İki kişi daha kolay olur diye düşündüm. Bak burada kömür var.
Kömürü tahta pickaxe'le alabiliyor muyuz?
Alıyoruz. Bir de aşağı kadar gidiyor. Sakın şey yapma.
Oo.
Basılı tutmayı unutma yani. Şurada bir chest falan olacaktı galiba. Evet. Bak Golden Pickaxe var.
Hmm,
Golden Shovel var. Bir de Golden Axe var. İki tane de şey bread vardı işte.
tamam. Pickaxe'le şunları kolları al.
Alalım.
Yalnız bu sonsuza kadar gidiyor bu kol <laughs> herhalde.
Gerekli kısmını alırız işte.
Golden Pickaxe'in sağlamlığı biraz az galiba.
Evet, hemen bitecek. O yüzden şöyle yapacağım bir de. Hadi.
Hmm.
Heh, şunu yapmaya çalışıyorum da. <laughs> Oradan çekil abi, oraya şey koyacağım.
Tamam. Hı. Hani yine akıyor.
Tamam, böyle yaparız. Sen dışarıda bir şey ararsan ben bu pickaxe'i bitirip gelirim.
Tamam.
Aha, yine şey geldi, su geldi. Neyse.
Şurası başladığımız yerdi. Şuradan devam edeceğiz onu. Hmm. <clears throat> Şuraya gideceğiz. Aa, botları almamız gerekebilir.
E tabi uzağa botla gideceğiz ya. Bu yakınlarda bir şeyler var da işte, hatırlıyorum ben bir şeyler bulduğumu. İlk, hatta onun birkaç tane zindan vardı. O zindanlarda şeydi. Buluyorduk yani şey chest falan. Hani bu yakınlarda zindan olması lazım. Bir camla kaplı bir delik falan olacaktı.
Gördüm camla kaplı deliği ben.
Heh, ben de gördüm, şu anda üstündeyim.
Geliyorum.
Şu şeyleri ben seni hiçbir yerde göremiyorum da ha, gördüm şimdi kelleyi. Şeyleri kırsak belki şey çıkar. Sapling çıkar.
Tabii tabii. Ben de bir...
O zaman bu ince ağaçların hepsinin tepesindeki kırıyorum.
Hı hı.
Aha, bir tane çıktı sapling. Tamam.
Ben de bir tane var.
İyi, dört bulmak lazım.
Bende bir tane dört var.
O zaman birini ek abi. Ağaç önemli. İskelet bulsak da öldürsek güzel olur.
Tamam, biraz hızlı hareket edelim. Nerede cam olan yer? Burada bir yer. Nerede kaldı o?
Cam olan yer. Başladığımız yer nerede?
Şu tarafta kaldı o.
Şurası. Tamam. Cam olan yere sanki başka giriş var gibiydi ama tepeden mi dalsak direkt? Kılıç sen de sen dal önce.
Hı,
<laughs> Gel bak şurada.
geldim.
Şöyle şeyi harcamadan kalsam mı? Küreği harcamadan. Neyse, olduğu kadar.
Tam kaç kenar? Dungeon 13.
Evet.
Ne diyor?
And sometimes you do. Bazen mola vermek istersin diyor sanırsam.
Evet.
Ya da bazen catch a break, fırsat bulamamak tarzı bir şey mi demekti? Brown wool'u bulduk.
Evet, altta şey de var, alsana. Gerçi bende de bir tane var da. İşe yarar falan. Şurada da diğeri var.
Nerede?
Şu bak benim altıma doğru bak. Orada da diğer renk var da mushroom şey stew falan yaparız.
Evet. İki renkten birer tane var şu an.
İşte tamam.
Şunun birini al. E, yukarı. <clears throat>
Yukarı gideceğiz. Evet. Sırayla mı gitsek?
Bende sand, hiç sand yok.
Ya ben sen bırakıyorum yere, sen al gel yanıma tekrar. Gökay.
Geliyorum bir saniye. Deliğe düştüm. <laughs>
<laughs> Bakalım buralarda başka bir şey yok herhalde.
Tamam, bence gidebiliriz.
O zaman gemiye diyorsun.
Ben aldım botları. Sen şuradan ilerleyeceğiz. O zaman şöyle gidelim.
Şey wool'ları bırakalım da.
Orası ters taraf.
Wool'ları bıraksaydık abi ya. Sen sudan gel o tarafa doğru, ben wool bırakayım geleyim.
Oraya bir daha dönmeyeceğiz yani, neden? Oraya mı dönelim?
Ya bir üstümüz olur işte burası diye düşün. Hani yatak falan yapmak gerekebilir. Ölürsek ne yapacağız falan gibi.
Bence daha ileride bir merkezi yer bulabiliriz yani.
Hazır chest var ya, sandık şey harcamayız diye dedim. Neyse tamam, geliyorum yanına, dur.
Bir tane şurada dursun. Şurada görünüyor bak. Suyun altında.
Ha, böyle direkt koymak mantıklı. Evet, oraya gitmiştim galiba bir ara. Kazık bir yerde sanki. Sende başka ha, bot var. Ha, ikimiz aynı bota binemiyoruz değil mi? Çok acıklı. O zaman şöyle gidelim. Şu küçük olana. Güneşin batışına doğru.
Geliyorum. Suyun altından görünüyor.
Aman çarptım. Nereden buranın çıkışı acaba? <laughs> Çok komik görünüyorsun şu anda yalnız.
Sen
<laughs> Ayaklar dışarıda. Böyle göründüğünü bilmiyordum.
<laughs> sen de çok şey yüz git gelmiyorsun yani. Ayakların da senin de ayakların dışarıda.
Bakayım. Evet.
Burada bir şey yok.
Gün batımına doğru duruyoruz böyle çok. Yine romantik bir görüntü.
Şuraya bak, şurada suyun altında gördün değil mi yolu?
<laughs> Gördüm de bu adayı boşuna koymamışlar herhalde ya. Çıkış mı yok? Çıkış yaratırız buraya.
Yarat bakalım, güneş batıyor.
Tahta kılıcımız var bir tane.
Oo, 4 var burada bir sürü. Yok, bir tane varmış.
Top.
4 tane falan da şey var. Coal var. Altlarında belki bir şey olabilir. Ne, şu 4'ü alalım. Ağaç dikeriz.
Piki bitirdin mi?
Peki bitirdim evet.
Ops. Ben botumu <laughs> yakalamaya gidiyorum. Kendimi plaj topunu kaçıran çocuklar gibi hissettim.
Tamam. Evet, biraz öyle oldu. Benimki de yok etrafta. Ay, şuradaymış.
Hop. Gene kaçtı.
Yalnız şimdi yaratıklar falan çıkmaya başlayacak abi. O yüzden ben dedim şeye gidelim diye.
Aa, kaç tane wool'umuz var? Yatak yap. Tamam, oraya geri dönelim o zaman.
Hadi dönelim.
Yatak yapıp geceyi atlatalım.
Bu bosslar da yavaş be.
Aa, dolmuş ki yaratık.
Bizim adada yaratık yoktur ama herhalde.
<laughs> Aydınlık doğrusu, evet. Yalnız hepsi gözünü bana dikti. <clears throat>
<laughs> Acaba neredesin şu anda, çok merak ediyorum.
Aa, gözünü dikmekle kalmadı. <laughs>
Ne oluyor?
Öyle anlaşıyoruz kendileriyle. Sıkıntımız yok yani.
Wooden planks falan şey bari bir iskelet öldürseydin ya.
Sen iste.
Hazır şey varken. Ben de bir şeyler yiyeyim. Öleceğim yoksa açlıktan.
Hayır.
Ne oldu?
Suyun dibine gitti.
Ha.
<laughs>
Bana da Creeper geliyor şu anda. Bakışıyoruz. Aman oradan zıplamasın.
Yeni çok akıllılar ya. Orada bir kare yer varsa çıkar gelir valla. Hı.
Creeper'ı yumrukladım, öldü. Patlayıp. Bak tam şurada sağa doğru bak hafif. Orada da bir şey var gibi. Benim baktığım yere bak.
Aa, şurada, şuraya diyorsun.
Evet. Evet, şimdi o zaman videoyu durdurayım bari. Gece bir şey yapmayacağız herhalde. Bekleyeceğiz değil mi?
Evet, bekleyeceğiz.
O zaman durdurayım videoyu. Evet, uzun bir bekleyişin ardından işte sabah ve ağacımızı diktik.
Hop.
Bakalım <laughs> şimdi Gökay iskeletle kapışacak. Aldın mı?
Bu sefer yakaladım bu sefer.
Gel abi hemen büyütelim şunu. Keseriz sonra. Aa, orada bir ağaç büyümüş. Hatta beyaz ağaç.
Ha, benim diktiğim.
Evet.
Bu arada ben şey yaptım. Bench yaptım.
Hı. Enderman.
Yani ben bir şey yapmaz ya. Ne yapacak Enderman?
Ya ben yanlış da baktım zannettim ya, fırladı da.
Ha. Şu şey bench'i koyuyorum şuraya bir yere. Çok bir şey yapmayayım. Belki hani şey buluruz. Taş bulursak ki vardı zaten cobblestone falan alalım da
Şurada taş vardı. Sen bir tane wooden pick yap. O tarafa gidelim.
bir şey yaptım bakayım. Al abi.
Hı.
Bunu da yanımıza alayım. Crafting table lazım olur.
Ahem.
Ne oldu?
Burada zombi ve creeper güneşten etkilenmeyip patlama patlama.
Suda patlayınca bir şey olmuyordu sanki ya.
Cobblestone'lar yanında kırılmaz mı? Kırılır mı?
O kırılabilir tabii, doğru söylüyorsun.
Hı, kırılmadı.
Sudayken sanırım o hasarı tamamen sıfırlıyor ya.
Evet, kırılmadı. Hiçbir şey olmadı.
Dur bakalım ben de geleyim. Sandstone'dan oraya bir şey yapsak güzel olacak. Barikat gibi. Of. Çok başarısız anlar yaşıyorum burada Gökay.
Aynı bloğa vuruyoruz sanırım. Bir öndekine vursana.
Evet.
Kaç tane var sende? 20 tane, gayet güzel bir rakam.
Bende iki tane var. Neyse işe yarar ya. Şey onu mu kırıyorsun? Güzel fikir. Kol bende 28 tane var bu arada.
Ya bulmuşken biraz daha alayım ben. Sonra
Aman. Ya ağacın gölgesinde durmuş şey var, gelsene.
öyle ya, yeni skeletonlar ağacın gölgesinde bekliyorlar.
<laughs> Skeleton var.
Çok cıvıttılar artık iyice.
<laughs> Evet. Bu kadar zeka fazla. Cover me, cover me. Gökay.
<laughs> Tamam. Hop. Ha, ağacın üstündeki şeyler aşağı düştü.
Oklar.
Evet. Seslere takıldım ben de bir an.
Düşer.
Bana biraz şey atsana. Cobblestone atsana.
Neredesin?
Al bak sana da stick veriyorum.
Teşekkür ederim.
Gel buraya. Kendi item'ını kendin yap. Hemen kılıcımı yaptım. Artık sana ihtiyacım yok Gökay. Haritada yapıyorum.
Aa, pusulamız vardı değil mi? Ama nasıl harita yapıyorsun?
Şey de vardı. Sen anlamışsındır onu ya.
Anladım.
Kağıt vardı. Tamam, o zaman
Ha,
artık gidebiliriz bakalım. <laughs> Harita biraz kastı.
hadi gidebiliriz bence de.
Ağaç diktin mi yeni?
Diktim, onu da topladım. 4 tane daha bombayalım. Hatta 2 tane, 10 tane bombayalım var ya en iyisi.
Ha, iyi tamam o zaman. Nereye gideceğiz?
Ee,
Önce şey alsaydık bari. Ya orada şey var. Yani benimki yok en azından da o yüzden benim gitmem lazım oraya.
ne taraftasın? Hı.
İlk adaya gidiyorum ya şey yapacağım. Kayık alacağım kendime.
Sen onları topla. Ben şu wool'ları toplayayım. Birer tane yatak yaparız kendimize de spawnlarımızı sıfırlarız.
Ha mantıklı evet güzel fikir.
Bu camlı delik neredeydi? Ben hep bunu kaybediyorum ya. Ben artık cam... Tabii kapatarak çıktım onu ben.
Ha şimdi camlı deriyi bulamıyoruz öyle mi?
Neyse, uyumayacağız artık. Oradaki dörtlü de al da gidelim.
Dörtü mü?
Şurada. Hatta glowstone'ları da al.
Ha mantıklı doğru.
İyice yağmacılık yani, her şeyi alalım buradan.
Her seferinde glowstone eksilecek yalnız farkındasın değil mi? <laughs> Aslında bayağı bir torç yapabiliriz şu anda. Ama daha gerek yok herhalde.
Her seferinde nasıl yani?
Ya bir kere kırdığında bir glowstone'luk şey malzeme çıkmıyor ki.
Ya olsun yani, şu an bende 29 tane toz var. Bunlardan 6, 7 tane yaptım.
Bende de 37 tane var.
7 tane torçumuz. Hatta bunlara torçlardan daha yüksek sanırım light level'ı.
Hadi ben bindim bota.
Benim hı.
Senin botun nerede? Ha,
3 tane vardı içinde.
gidelim.
Çarpışmayalım. <laughs>
Şunun ortasını kazanın. Belki oradan delik bir şey vardır ya. Bu kadar aşağı kadar şey yapmaz herhalde adam boşu boşuna. Ben nerede yol yapmıştım bunu? Sol, arka tarafta kaldı galiba. Bu ilk bölümde pek aksiyon olmayacak galiba. Aksiyonlu yerler daha ileride.
Ya ben gene kaybettim botumu. Ortasında kömür var.
Evet.
Benim
Aha.
İyi, iyi, iyi oldu.
Dungeon 5 Hidden Sand. Aldım Glowstone.
O workbench'i koysana tekrar.
Koyayım.
Sen bir içeri bakın bakalım neler var içeride.
İçeride Creeper var, geliyor. <laughs> Evet. Şimdi geri dönüyor şu anda. İçeri bakınmak pek güzel bir fikir değilmiş.
Ah.
Bana mı vurdun? Yok, sana mı bir şey oldu? Ne oldu bir anda?
Patladı.
Ha, yukarıdan da bir şeyler döküldü. E ne oldu burada?
Herhalde bir şeyler vardı da yok ettik, ne yapalım. <laughs>
Şurada giden bir şey <laughs> var ama. Gel gel. Burası. O aşağıda spawner var ve
Peki bu iniş nasıl olacak?
kumu kazarak ineceğiz.
Bu redstone torchlar neden peki?
Işıklandırma falan herhalde. Ben başlıyorum inmeye buradan. Ay çok var aşağıda Gökay. Keşke yayımız olsaydı.
Oo. Hop, içeri düştüm, içeri düştüm, içeri düştüm.
İçeri mi düştün? Abi bir dakika, çok hızlı bir şey yapmam lazım.
Öldüm. <clears throat>
<laughs> Öldün peki, ne yapacağız?
İçeri bir blok aşağı fazla kazdım galiba. Düşmemeyi, yani düşmemek niyetim.
Anam. Çok korkunç.
Ben yetişirim 2 dakikada yani.
Çok korkunç. Hayır hayır hayır. Bir şey oldu. Bir dakika. Evet, az önce çok değişik bir olay yaşadım arkadaşlar. Çamaşır makinesi biraz bozuk bizim. O şey oldu. Şalteri attırdı. İnternet gitti o yüzden. Laptop olduğu için tabii anlamadım ben ne olup bittiğini. Gökay, ben buna kafasına şey bırakmaya karar verdim abi. Kum bırakmaya karar verdim. Nasıl fikir sence?
Olabilir. Ben
Bence baya güzel fikir yani.
yaklaşıyorum yukarıdan ben yanına doğru.
Bence sen de kum topla bırak ki şey olsun. Spawner gömülsün orada. Pek bir şey çıkartamasın.
Sonra, sonra nasıl gideceğiz oraya tekrar?
Kazarken spawner kafasına şey koyacağız. Torch yaptım ben birkaç tane. Şöyle.
Ölüyorlar mı peki?
Öleceklerini zannetmiyorum ama. Biraz daha kazalım kendi altımıza.
Orada Creeper'lardan bir tanesini patlatmaya çalışacağım. Bütün sıkıntımız olacak.
İnşallah. Ben gömdüm Creeper bir tane orada. <laughs> Ya muhtemelen çok bug oluyor. Sinir bozucu bir şey. Sana da oluyor mu? Ana öldün.
Peki orada bir temizlik oldu mu biraz?
Abi spawner patlamadığı için Creeper tarafından hiçbir şey olmadı.
<laughs> Spawnerlar patlamıyor mu?
Hayır, Creeper patlatamıyor spawner sanırım. Ya da bazen patlatıyor, bazen patlatmıyor falan, bir garip. Yalnız ben şunu spawner'ın halledeceğim.
Yumrukla yani o yakın yakın oradan ya oradan kırılır kırılır mesafeye gelmiştik.
Sen rahat ol.
Ölüm sayılarımızı sayacağız herhalde.
Ne için?
Yani genelde bu tür map'ler ve X map'lerinde sayıyorlar hani kaç kere öldük tarzında. Başarıyı gösteriyor o da tabii.
Ha, az ölmek marifet gibi yani.
Tabii oyun sonunda şu kadar ölümle bitirdim diyorsun.
Olabilir. Spawn'ın dört bir yanını kapatırsam güzel olacak şimdi. Evet, bir tarafını daha kapattım. Diğer tarafını sen kapatırsın artık.
Spawner'ı kırmadın mı?
Abi kırmadım. O, çok yüksekteyim hala. Bir örümcek kestim.
Anam altın boşmuş benim. Kırıyor musun?
Skeleton beni...
Sen kır abi. Ben seni koruyayım.
Ben hayır. Ben cobweb'in içine düştüm. İzle beni bak.
Abi ben de ölüyorum şu anda. Lan lan. Hayır hayır hayır, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Aman. Ben öldüm abi. Oraya nasıl geleceğim ben şimdi?
<laughs> Hemen karşıya geç.
Yüzeceğim tabii.
Evet evet, yüzeceksin tabii.
Şey senin bari benim eşyaları al orada. Ben o arkandaki deliğe girmiştim.
Almaya çalışacağım bir saniye.
Ziyan olmasınlar. Alamazsak zaten işimiz zor yani.
Ah, Iron Sword düşürdüm zombiden.
Oha güzel. Bu arada birazdan ilk videoyu bitireceğim yani. Yarım saati geçmesin falan diye düşündüm ama. Zaten hani bu videoda çok aksiyon da yok. Sıkıcı oldu, fazla eziyet etmeyelim insanlara. İkinci video heyecan dolu devam eder.
Umarız öyle olur. Hayır, hayır, uzak dur. Hayır, uzak dur.
Ha sen de öldün. Tamam ben şimdi oraya ineyim. Haydi bakalım. Nerede öldün?
Orada bir tane cobweb'in içinden başka bir yere düştüm. Iron Sword da oraya düştü. Çok dar bir yer orası.
Evet bence de çok dar bir yer.
Hiçbir şekilde savaşamıyoruz.
Abi işte aslında orayı doldurabilsek savaşılır da. Keşke boğulsalar şöyle kafasına kum koyduğum zaman.
Öyle olmalı. Neden ölmüyorlar? Yani sıkışmaları lazım.
Bak bir tanesi sıkıştı orada şimdi.
O kadar genişletti ki burayı kaza kaza.
<laughs> Zombiyi gömüyorum hiçbir şey olmuyor. Sinir bozucu bir durum ya.
Ha bak ölüyoruz ki şey. Spider.
Evet, aha eşyaları buldum aşağıda. İskelet de buldum. Lan çekilin. Bir şey oldu. Kabweb'e düştüm. Hayır.
Zıpla zıpla, zıplayabiliyor musun içinden?
Batıyorum şu anda ben.
KBB düştün o zaman.
Kabweb kaç kat yapmış ki? Aman.
Aa, ben eski eski eşyalarımı buldum.
İyi bari sen hayatta kalabileceksin orada. Güzel yani. Çünkü ben kalamıyorum. Eşyasız eşyasız. Dur yanına geleyim de öyle devam ettireyim videoyu şimdi. Hatta şimdi bitireyim, orada devam ederiz videoya. <laughs> Bir dahaki video oradan başlasın. Evet arkadaşlar, bu kabus dolu harita devam edecek. Yani biz şimdi devam edeceğiz. Siz sonra göreceksiniz. O yüzden kendinize iyi bakın ve elmasınız bol olsun.